Herkese merhaba. Bugünkü videomu evde çocuklarıyla oyun hamuru oynayan anneler ve okullardaki öğretmenler için çekiyorum. Oynadığımız oyun hamurları bazen zamanı geçtiği için, uzun süre oynanmadığı için, soğuk havalardan ya da bazen kutuların kapakları açık kaldığı için bu şekilde sertleşebiliyor. Hala biraz yumuşak ama çocukların eğlenerek oynayabileceği yumuşaklıkta değil tabii ki. Bu şekilde dağılabiliyor. Bu tarz oyun hamurlarını kurtarmanın iki yolu var. Birincisi, oyun hamuruna 1-2 damla kadar su koyup kapağını sıkıca kapatıp şöyle bir çalkalayıp böyle yandırıp bazen dönebileceği şekilde bir gece bekletmek. İkincisi ise ıslak mendil. Sadece bir ıslak mendil ihtiyacımız olan. Islak mendilin içine oyun hamurunu koyuyoruz. Böyle sarıp tekrar kutusuna yerleştiriyoruz ve yine bir gece bekletmemiz yeterli oluyor. Daha sonra tabii ki taşlaşmış oyun hamurlarını kurtarmak biraz zor, hatta imkansız olabilir. Bunlar söylediğim gibi hafif sertleşmiş ama hala bir ihtimali olan oyun hamurları için geçerli. Beklediği takdirde ertesi gün yumuşak bir oyun hamuru elde etmiş olacaksınız ve oyun hamurlarımızı kurtarmış olacağız. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba. Dünkü oyun hamurumuzu iyileştirme videosundan sonra sonuç videosu çekmek istedim. Ben de şimdi sizlerle ilk defa açıyorum. Umarım başarıya ulaşmışızdır. Evet, ıslak mendilimiz kurumuş geceden sabaha kadar. Hamurumuzun dışı biraz yapış yapış. Evet, çünkü ıslak mendilin verdiği bir sıvılık var dışında. Çocuklar bu esnada oyun hamurunu hemen masaya koymasınlar. Bir süre ellerinde bu şekilde o dışındaki ıslaklığı iyice hamura yedirmeye çalışsınlar. Ya da onlar için siz yapabilirsiniz. Şu şekilde. Zaten bir müddet sonra ele yapışmamaya, normal bir kıvam almaya başlayacaktır. Tabii bu her kalitedeki oyun hamurları için geçerli değil. Bazı oyun hamurları hala yapış yapış olmaya, masaya yapışmaya devam edebiliyor. Umarım bizimki öyle bir oyun hamuru değildir. Yine de denemekten bir şey kaybedeceğinizi zannetmiyorum. Çünkü her halükarda kurumuş bir oyun hamurunu zaten çöpe atacağız gözüyle bakıyoruz. Denemiş olursunuz. Yine yapış yapış olmaya devam eden bir hamursa da artık vazgeçmiş olursunuz. Evet, gördüğünüz gibi ellerimde de çok fazla hamur kalmadı. Şöyle göstereyim. Yani masaya da yapışan bir kıvamda değil şu anda. Oldukça rahatlıkla çocukların oynayabileceği bir hamur kıvamına geldi.
Şöyle. Artık kuruyan oyun hamurlarınızı direkt çöpe atmak yerine ıslak mendil ya da birkaç damla suyla tekrar yumuşatmayı deneyebilirsiniz. Takipte kalın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.